Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sadece Bursa yarışlarını yorumlayacağız. Ee, ve çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Kısa bir video yapacağım. Çok fazla içine girmek istemiyorum e, yorumlarda. Birinci koşu maiden bir koşu. Ee, Bursa yarışlarında dört Eylül'de yapılacak yarışlarda birinci koşu maiden bir yarış. Bu yarışta bir numaralı Enfes Tamer İstanbul'dan geliyor. Çok e, son yarışında çok favoriydi ama başarılı olamadı. İkinci oldu. O da güzel bir yarıştı. Daha da uzayan mesafede sprintiyle bugün bu rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum. Enfes Tamer'i öncelik veriyorum. Başaran Bey de o gün o yarıştan gelen bir safkan. Kodri Tokaçoğlu'yla onun da şansı var arkadaşlar. Bu iki safkan burası için yeterli olacaktır. Çok fazla bu koşuda e, şanslı safkan göremedim. O yüzden ikinci koşuya geçmek istiyorum. Şart dört bin mücadele. Burada da önceliği yine iki numaralı Süper Sadiye'ye vereceğim. Çok son kazandığı yarışı müthişti. Rakip olarak da altı numaralı King of Heaven, bir numaralı Mekansız, beş numaralı Dev Yiğit diyeceğim. Daha da sürpriz arayanlar dokuz numaralı Field Smart'ı değerlendirebilirler. Kum yarışları iyiydi. Çimde o kadar başarılı olamadı. Gelelim üçüncü koşuya. üçüncü koşu şartlı beş bir mücadele. Burada ekürler yine gözümüze çarpıyor. Bu tarz yarışlarda ekürler Bursa'da birçok kez yarış kazandılar. Bugün de Rus Damat son kazandığı yarışın arkasından yine grubun önünde görünüyor. Yine ekürüsü de Dostbağ'da en yakın rakibi gibi ama bu yarışta yine bir Kaysberg temsilcisi Doğan Kaan ekürlere büyük bir e, sürpriz yapabilir. Uzun Mehmet ve Sınır Tanımaz da daha sonra değerlendirilebilecek atlar. Ateş alanının çok uzun bir süresi var. O yüzden bugün bir yarış görsün diyoruz. Burada sekiz, üç, bir ve iki dedik. Dördüncü koşuya geldiğimizde arkadaşlar iki numaralı Kardinal Şat grubun üzerinde görünüyor. İki yaşlı dişi safkan yarın güzel bir birincilik elde edecektir Mustafa Çiçek idaresinde. Ve günün bankosu olarak öneriyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşudaki iki numaralı Kardinal Şat günün bankosu. Geliyoruz beşinci koşuya. Beşinci koşuda handikap on altı bir yarış. Bu koşuda önceliğimiz üç numaralı Güla. Son yarışında beşinci kaldı safkan ama bugün bu grupta şansı olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra Ekürler, Bursa Efes'i Cuda yine devreye girebilecek safkanlar. Prenses Kora, Doğan'ın Ateşi yine altlarda Kaya Berk de kendini unutturdu. Ondan da bir yarış gelebilir. sekiz yaşında safkan. Geliyoruz altıncı koşuya. altıncı koşuda arkadaşlar maiden bir yarış yine. Burada Yine Mücahit Yıldızhan'ın Nedim'in oğlu isimli safkanı bugün için hazır olduğunu düşünüyoruz. Daha sonra yedi numaralı Secerhan grubun en formda safkanlarından biri. Bu safkanımız da güzel yarış dereceleriyle yarışa geldi. Son yarışı da şartlı beşti. Çim pistte de ne yapacağını göreceğiz arkadaşlar. En yakın rakibi yedi numaralı Secerhan diyorum. Daha sonra Alagözlüm ve Nevas'ta da şanslı olabilecek diğer safkanlar. Geldik yedinci koşuya. Arkadaşlar yedinci koşuda size bir tane tek önermek istiyorum. Bu koşuda dokuz numaralı Merit Grey sonlarda yapacağı ataklarla bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Ve günün bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kilo avantajı çok fazla. At çok formda. Yarış derecelerine baktığınızda bu gruptan aşağı değil. Ve bugün de bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Ve günün bankosu olarak size öneriyorum. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşuda önceliği ben altı numaralı Malam Ludmila'ya vermek istiyorum. Çünkü Mustafa Çiçek bu safkana binmiş. Burada istediği safkana binebilirdi. Kilo ile ilgili bir sıkıntısı yok bu yarışın. Ama o kendi tercihiyle Madam Ludmila'ya binmiş. Ve bugün iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. yedi numaralı Merdokan Kifkov Selit, dört numaralı La Plata ve üç numaralı Can Çıkaran da yine iyi koşacak safkanlar. Grey Shadow da günün sürprizini yapabilir önlerde boş kaldığı sürece. Geliyoruz dokuzuncu koşuya. dokuzuncu koşu yine bir maiden mücadele. Bu koşuda iki numaralı Arap Dede Sinan Özen'le bütünleşti. Bu safkana yedi kere bindi. Bakalım bu sefer getirebilecek mi? Ama ben önceliği ona vermek istiyorum arkadaşlar. iki numaralı Arap Dede. Daha sonra bir numaralı Akgel abi, ben bu koştuğu yarışlarına inanmıyorum. Bu sonunculuklarına falan. Grubun en e, iyi orijinine sahip. Bu safkan da yani iyi koşacaktır. sekiz numaralı Allergülü, altı numaralı Rüzgar Kanat, on iki numaralı Melike Sultan da yarış içerisinde değerlendirilebilecek safkanlar. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde ise burası da handikap on beş bir mücadele. Daha önce hiç yarış kazanmasa da ben bu on iki numaralı Cengaver Tay'ın yarın güzel bir yarış koşacağını düşünüyorum. Uzun mesafe yarışı. iki bin metre. Burada da e, kilo avantajı olacaktır. Cengaver Tay'a öncelik vermek istiyorum. Daha sonra Doruk'un Ayazı, Bakgör, İlelebet, Ardahan devreye girebilecek safkanlar. Onun dışında sekiz numaralı Hızlıer ve Hırsın Ateşi de yarın farklı koşabilir. Ben son hayattan büyük bir sürpriz bekliyorum. Hani kim gelirse şaşırmayacağım bir yarış. Ama ben önceliği yine söylüyorum, Cengaver Tay'a veriyorum arkadaşlar. Şimdi e, tekrar baştan alalım. Hani birinci koşudan başlayalım. Birinci koşuda bir ve üç nolu safkanları birbirinden ayırmadık. Bir numaraya öncelik verdik arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda iki numaralı Süper Sadi, bir numaralı Mekansız, altı numaralı King of Heaven, beş numaralı Dev Yiğit ve dokuz numaralı Feel the Smart'ı söyledik.
Üçüncü koşuda arkadaşlar sekiz numaralı Rus Damat, üç numaralı Doğan Kan, iki numaralı Uzun Mehmet ve bir numaralı Sınır Tanımaz'ı birbirinden ayırmadık. Dördüncü koşuya geldiğimizde iki numaralı Kardinal Şat günün bankosu olarak önerdik. Handikap on altı koşuya geldiğimizde de arkadaşlar önceliği üç numara Günay'a verdik. Daha sonra iki numaralı Bursa Efes'i, bir numaralı Prenses Kora, Kayaların Fatihi, çok çok sürprizleri de aşağılardan Kayabert dedik. Altıncı koşuya geldiğimizde maiden bir yarış. Bu yarışta da beş ve yediyi birbirinden ayırmadık. İki safkanı yeterli gördük. Önceliği de beşe verdik. Daha sonra sekiz ve onu da yazılabileceğini söyledik. Geldik günün yedinci koşusu şart dört dişi yarışına. Burada da dokuz numaralı Merit Gray bizim takip atımız ve bugün gerçekten kilosu bomboş. Bu safkanda bugün çok başarılı bir yarış koşacağını düşünüyorum. Ve Merit Gray'i günün bankosu olarak önerdik. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşuda e, önceliği altı numaralı Madame Ludmila'ya verdik. Mustafa Çiçek'in tercihinden dolayı. Daha sonra La Plata, Can Çıkaran, Merdokan, King of Solid de devreye girebilir dedik. iki numaralı Grey Shadow'da önde boş kalması dahilinde bugün çok güzel bir yarış koşacak dedik. dokuzuncu koşuya geldiğimizde iki numaralı Arap Dede öncelikli. Daha sonra altı, sekiz, on iki dedik. Son koşuya geçtiğimizde e, birinci at olarak on iki numaralı Cengaverta'yı önerdik. Daha sonra Bakgör, İlelevet, Ardahan sıraladık. Sıralamamızda burada ne olmuştu? on iki, dört, on iki, üç, iki ve dört şeklinde olmuştu. Daha sonra sekiz numara Hızler ve beş numaralı Mahur'un de yazılabilir dedik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bugünkü videom biraz kısa oldu. Çok fazla yormaya gerek yok. Bursa yarışlarında hepinize başarılar diliyorum.